Şimdi ben dedemle konuştum. Bizim ayrı eve taşınmamızı istemiyor. Bukem dur. Hemen üzülme. Bak dedem dedi ki, Buke dedi bizim gelinimizdir. Bizimle beraber yaşaması lazım. Öyle dedi. O öyle deyince ben de bir şey diyemedim.
Niyazi, ananı biliyorsun. Hem Emine de ben...
Yahu tamam sen bunları artık kafanı yorma. Dedem son sözü söyledi, konu kapandı. Öyle ya.
Peki Niyazi.
Ha ama sen istemiyorsan ben giderim dedemle konuşurum, onu razı ederim.
Yok. Enver dede bizim büyüğümüzdür. O öyle dediyse karşı çıkmak bize yakışmaz.
Bukem, sağ ol.